Evet, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asal sayıları işleyeceğiz. Asal sayılar bundan sonraki ya da bundan önceki her konunun içerisinde olabileceği için çok önemli. Mutlaka böyle pür dikkat dinlemeniz gerekiyor. Şimdi asal sayı dediğimiz sayılar kimler? Önce onlara bakalım. Asal sayılar sadece 1'e ve kendisine kalansız bölünebilen sayılardır. Yani sadece 1'i ve kendisini kullanarak o sayıyı elde etmeye çalışıyoruz. Birden ve kendisinden başka hiçbir sayıya ihtiyacımız yok. Şimdi asal sayılar 2 ile başlıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey 1 bir asal sayı değildir. Tamam mı? 1 asal sayı değildir. Onu böyle not alalım. 1 asal sayı değildir. Neden biliyor musunuz? Çünkü asal sayının bakın sadece 1'e ve kendisine kalansız bölünebilmesi lazım. Yani bizim burada iki tane sayıya ihtiyacımız var ama 1 dediğiniz şey sadece 1 çarpı 1'dir. Yani sayının kendisine 1 dersek bir tane de 1'e ihtiyacımız oluyor. Burada bir handikap yaşıyoruz değil mi? Ama 2'ye örnek alacak olursanız mesela 1 çarpı 2 sadece 1 ve sadece kendisini görüyorsunuz. Ya da 3 sayısı 1 çarpı 3 bakın sadece 1 ve kendisi var. Mesela 4 bir asal sayı mıdır bakalım. Şimdi 1 çarpı 4'ü kullanarak 4'ü bulabiliyoruz. Ama bir de 2 çarpı 2 ile 4'ü elde edebiliyoruz. Yani birden ve kendisinden başka sayılar da olduğu için biz burada buna asal sayı diyemiyoruz. Tamam mı? Şimdi en küçük asal sayımız 2 idi. Bir de 2'den başka çift asal sayımız yok. Lütfen buna da dikkat edin. Bunu böyle çizelim. En küçük asal sayımız 2 ve çift olan 2'den başka asal sayımız yok. Neden? Çünkü diğer bütün çift sayılar 2'ye bölüneceği için onlar asallıktan çıkacak. Bakın burada da yazıyor zaten. Bir de şuna çok dikkat edin. Ardışık olarak bakın şurada mesela asal sayılar diyor ya. 2 ile 3 ardışık değil mi? Aralarında hani başka hiçbir sayı yok. Asal sayılarda ardışık olan tek ikili bunlar. Yani 2 ve 3 dışında başka ardışık asal sayı yok. Tamam mı? Bakın bu yazmıyor mesela. Bu çok yerde yazmaz. Ama buna lütfen dikkat edin. 2 ile 3 dışında ardışık olan asal sayı yoktur. Şimdi bakalım. Bir de şurada bir notumuz var. Yine bu da önemli. İki basamaklı sayılar eğer 2'ye, 3'e, 5'e ve 7'ye kalansız bölünmüyorsa bunlara ne diyoruz? Asal sayı. Yani mesela ben size birazdan sayılar vereceğim. Diyeceğim ki atıyorum 93. Bunu kontrol edeceksiniz. Asal sayı mı değil mi diye. Şurada hatta birlikte bunların hepsine bakacağız. Bunlara bakarken sadece 2, 3, 5 ve 7'ye bakmanız yeterli olacak. Tamam mı? Şimdi bakıyorum burada ne diyor bana? Asal sayıları boyayın diyor. Arkadaşlar bu tabloyu asal sayılar tablosu diye aratarak internet sitelerinde de bulabilirsiniz. Şimdi biz burada bunu boyayacağız. Bunun fotoğrafını da çekebilirsiniz. Yine bunu kendiniz de oluşturabilirsiniz ama bu tablo çok çok önemli olacak. Şimdi Bir dakika. Heh. Şimdi buradan çiziyoruz. Birden başlamıyoruz dedik. En küçük asal sayı, bu çok büyük oldu. En küçük asal sayımız kimdi? 2 idi. Ayrıca 2'nin başka ne özelliği vardı? 2'den başka çift bir asal sayımız yoktu. Şimdi 3 de asal sayı. Neden? Çünkü sadece 1 çarpı 3 ile 3'e ulaşabiliyoruz. Ama 4 asal sayı mı? Hayır. Zaten bakın bundan sonra mesela bu çiftlerin hiçbirini asal olarak kabul etmeyeceksiniz. Tamam mı? Neden? Çünkü bunların hepsi 2'ye bölünecek. O yüzden çiftlerin hiçbirini almayacağız. Bakıyorum 5 asal sayı, 7 asal sayı, 9 asal sayı mı? Hayır. Neden? Çünkü 3'e bölünüyor. Asal sayı olması için sadece 1'e ve kendisine bölünmesi lazım. Başka hiçbir sayı istemiyoruz. Tamam mı? 11 asal sayı mı? Evet. 13? Evet. 15 asal sayı mı? Hayır. Çünkü 3 ile 5'e bölünüyor. O yüzden onu eledim. Bakın az önce de söylediğim gibi çiftlerin hiçbirini zaten kontrol etmeyeceğim. Tamam mı? 15'i elemiştik. 17 asal sayı mı? Asal sayı. 19 asal sayı mı? Asal sayı. Niye? Çünkü sadece 1 çarpı 19 19 ediyor. 21 asal mı? Hayır. Çünkü 3 çarpı 7 ediyor. 22 zaten çift eledim. 23 asal. Bakın 25 asal değil. 5'e bölünüyor. 27 asal değil. 3'e ve 7'ye, 3'e ve 9'a da bölünüyor. Ama burada 29 asal sayı. Daha sonra 31 asal sayı. 33 asal sayı mı peki? Hayır değil. Neden? Çünkü 3'e ve 11'e de bölünüyor. O yüzden 33'ü de almıyoruz. 35 zaten 5'e bölünüyor. Almayacağız. 37 asal sayı mı? Evet, asal sayı. 39 asal sayı mı? Sanki böyle bunu çok asalmış gibi düşünüyorsunuz ama 39 asal sayı değil arkadaşlar. Çünkü 39 3 çarpı 13 demek. O yüzden 39'u asal olarak kabul etmiyorsunuz. Şimdi 41 asal mı? Evet, 41 asal bir sayı. 43 asal mı? Evet, 43 asal. 45 asal mı? Hayır, zaten sonu 0 ve 5 olanlar 5'e bölündükleri için onları asal kabul etmeyeceğiz. Yani çünkü 1 ve kendisinden başka bölenleri olacak. Bakıyorum 47 asal bir sayı mı? Evet, asal bir sayı. 49 asal bir sayı mı? Hayır, çünkü 7 kere 7 49 ediyor. 51. Şimdi 51'e ve 91'e dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bunlar çok asalmış gibi duran ama asal olmayan sayılar. 51 dediğiniz şey 17 çarpı 3'tür. Aynı zamanda 91 dediğiniz şey de 13 çarpı 7'dir. Bunların birden ve kendisinden başka asal değil, birden ve kendisinden başka çarpanları olduğu için bu sayıları asal kabul etmiyorsunuz. Tamam, 51 ve 91'i çok sorarlar. O yüzden onları kaçırmayın. 53 asal bir sayı mı? Evet, asal bir sayı. Daha sonra bakıyorum burada. Zaten 55 değil çünkü 11'e bölünüyor.
57 asal bir sayı mı? Asal gibi durur bu da ama asal sayı değil. Neden biliyor musunuz? 57'nin rakamlarını toplayın 12 ediyor değil mi? 12 3'e bölünüyor. Demek ki 57 de 3'e bölünüyor. O yüzden 57 de asal sayı değildir. 59 asal sayı mı? Evet, 59 asal bir sayı. 61 de asal burada. 63 asal sayı değil. Niye 3'e bölünüyor? Aynı zamanda 9'a da bölünüyor. 65'i zaten geçiyorum. 66'yı geçiyorum. Niye? Hem çift hem 11'e de bölünüyor, 3'e de bölünüyor, 6'ya da bölünüyor. 67 burada asal sayı. 69 asal mı? Hayır. Çünkü yine rakamlarını toplarsanız 15 ediyor. Rakamları toplamadan da 6 ve 9 da 3'e bölündüğü için onu da asal kabul etmiyorsunuz. 71 burada asal bir sayı. 73 asal bir sayı. Daha sonra burada kim var? 79 var. Başka bakalım. 81 asal değil. 83 burada asal sayı. 87 burada asal sayı. Bakıyorum 89 burada asal sayı. Başka bir de şurada kimdi? 97 asaldı. Şimdi kontrol edelim. Burada toplam 25 tane olması lazım. Tamam mı? 100'e kadar bizim 25 tane asal sayımızın olması lazım. Sayalım bir. 2, 4, 6. Dur şöyle sayalım hatta bir saniye. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Çok saydım sanki. Yanlış bir şeyler oldu burada. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 4, 5, 6. Bir tanesini çok çizmişiz arkadaşlar. Bir taneyi yanlış çizmişiz. Bak, 17, 15. Evet şu 87. 87'nin çünkü rakamlarını topladığınızda 15 ediyor. 87 3'e bölünüyor, tamam mı? 87 3'e bölündüğü için bunu asal kabul etmiyorsunuz. Bir tane fazlamız varmış. Buraları kırpmayacağım bu arada. Çünkü o çok zor bir iş. <laughs> Oraları kırpmadan öyle düşündüğüm yerleri göreceksiniz birazdan. Şimdi buraya geldim ikinci soruya. Diyor ki 110 doğal sayısına en az kaç eklediğimizde elde edilen sayı asal olacaktır. Bakalım. Şimdi arkadaşlar 110 ya böyle ekleye ekleye gitsek biz. 111. Bakın 111'in rakamları toplamı 3. Demek ki 111 3'e bölünen bir sayı. O yüzden asal sayı değil. 112 olsa çift bir sayı olduğu için 2'ye bölünecek. Bu da değil. 113 olsa. Şimdi 113 3 1 daha 4 4 1 daha 5. 113 herhangi bir şeye bölünüyor mu? Şimdi 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor, 5'e bölünmüyor. 7'ye bakalım bölünecek mi? 7 kere 1 7. 43. Hayır, 7'ye de bölünmeyecek. Zaten 10'a 11'e falan da bölünmüyor. O zaman cevabımız ne olacak? 113. Yani kaç eklememiz gerekiyormuş? 3 eklememiz gerekiyormuş diyoruz. Tamam mı?
Ve buraya geliyoruz. Şimdi burada da diyor ki renkli iplerin her biri santim cinsinden uzunluğunun doğal sayı bölenlerinin sayısı kadar parçalara bölünüyor. Yani bizim bunların kaç tane böleni var onu bulmamız gerekiyor. Nasıl bulacağız bunları? Tek tek yazacağız. Şimdi 56 dediğimiz şey 1 çarpı 56, 2 çarpı 28, 3'e bölünmez 4 çarpı 14, 5'e bölünmez 6'ya bölünmez 7'ye bölünür 7 çarpı 8. Yani kaç tane varmış bakın bunun böleni? 4, 8 tane doğal sayı böleni varmış, tamam mı? Sonra 90'a bakıyoruz. Rengine renk alalım şöyle. Bu da 1 çarpı, sanki biraz büyük oldu. Küçültelim bir dakika. Şimdi 1 çarpı 90, 2 çarpı 45, 3 çarpı 30, 4 olmaz. 5 çarpı 18 olur. 6 çarpı 15 olur. Evet. 7 olmaz. 8 olmaz. 9 çarpı 10 olur. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10. Burada da 12 tane doğal sayı böleni varmış. 72'ye bakalım. 72 1 çarpı 72. 2 çarpı 36. 3 çarpı 24. 4 çarpı kaç olur? 18 mi olur? Evet, 4 çarpı 18. 5 olmaz. 6 çarpı 12 olur. 7 olmaz. Bir de 8 çarpı 9 olur. Yani burada kaç tane var? 2, 4, 5, 6. Burada da 12 tane var. Tamam, 12 tane böleni var. Şimdi 80'e bakalım. 80 de 1 çarpı 80. 2 çarpı 40. 3 olmaz. 4 çarpı 20. 5 çarpı 16 olacak. Daha sonra 7 olmaz. 8 çarpı 10. Tamam, burada kaç tane var? Burada da 10 tane bölenimiz varmış. Bize neyi soruyordu peki? Diyor ki bir parçasının uzunluğu santim cinsinden bir asal sayıya eşit olan ipin ya da iplerin rengini bulunuz diyor. Şimdi o zaman ne yapmamız gerekiyor? Tek tek bizim bunları bölmemiz gerekiyor. Mesela 56'yı biraz kalınlaştıralım. Şimdi 56'yı 8'e böldük. Kaç oluyor? 7. Demek ki mavi ipimizin bir tane, yani bir ipimizin uzunluğu asal sayıya eşit oldu. Sonra yeşil ipe baksak yeşil ip de 90 bölü 12. 90 12'ye tam olarak bölünmeyeceği için yeşil ipi ne yapamayacağız? Alamayacağız. Şu mor ipimiz, mor ipmiş o. Mor ip de 72'yi 12'ye bölmemiz lazım. 72'yi 12'ye bölüyoruz 6. Ama 6 asal bir sayı değil. O yüzden bunu da kabul etmiyoruz. En son kim kaldı? Kırmızı. Burada da 80'i 10'a bölüyorum 8. Ama bu da asal bir sayı olmadığı için bu da gitti. Yani cevabımız sadece kim? Sadece mavi ip olacak. Anlaştık mı? Geldim dördüncü soruya. Diyor ki yukarıda uzunlukları verilen renkli iplerin her biri santim cinsinden uzunluğunun doğal sayı bölenlerinin sayısı kadar eş parçalara bölünüyor. Bir parçasının uzunluğu santim cinsinden bir asal sayıya eşit olan ip ya da ipleri bulun diyor.
Şimdi bakın doğal sayı bölenlerini bulacağız. Burada bu A yerine büyük ihtimalle bir sayı yazmak istemişler. O burada yok. Ya kitaplarda büyük ihtimalle düzgün şekilde var ama. Şimdi 89'a bakalım. 89 neydi? 1 çarpı 89. Bakın şurada işaretledik ya, 89 zaten asal bir sayı, tamam mı? 89 zaten asal bir sayı olduğu için burada şunu şöyle bir çekeyim. Bunu belki hani fotoğrafını çekmek istersiniz. Böyle alayım. Şimdi 1 çarpı 89. Bunun başka hiçbir böleni yoktu. 11 aynı şekilde 1 çarpı 11. Bunun da başka hiçbir böleni yok. 52'ye baktığımızda 1 çarpı 52, 2 çarpı kaç oluyor? 26 oluyor. 3 olmaz. Bir de ne oluyor? 4 çarpı 13. 5, 6, 7, 8, 9 başka hiçbiri olmuyor. Bunun da sadece 6 tane var. Diyor ki doğal sayı bölenlerinin sayısı kadar eş parçalara bölünüyor. O zaman bizim 89'u ne yapmamız lazım? 2 tane doğal sayı böleni olduğu için 2'ye bölmemiz lazım. Ama şimdi 89 2'ye zaten tam olarak bölünmeyecek değil mi? O zaman bunu eledik. Sonra 52'ye bakalım. 52'yi 6'ya bölmemiz lazım. 52 de 6'ya tam olarak bölünmeyecek değil mi? Bu da gitti. Sonra 11. 11'i 2'ye bölmem lazım ama 11 de 2'ye tam olarak bölünmeyecek. O zaman burada hiçbir parçanın uzunluğu bir asal sayıya eşit olmadı. Ya büyük ihtimalle şu A'yı yapmak istemişlerdi ama burada yazmıyor dediğim gibi. Ve asal çarpanlara geldik. Asal çarpanlarda da ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tek tek asal çarpanlarını bulacağız. Ama bunu nasıl yapacağız? Şimdi mesela 60 diyor ya burada. Biz gidip 60'ı böyle 1, 60, 2, 30 böyle bu şekilde uzun uzun yapmayacağız. Tabii ki böyle de yapabilirsiniz ama ne gerek var? Yani bol zamanınız varsa yapın ama bence öyle bir şeye hiç gerek yok. Şimdi bunu şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. 60'ı yazıyorsunuz. Tamam, ben şurada anlatayım. Sayınızı yazıyorsunuz. Böyle hani bölme işlemi yapıyorduk ya biz bu şekilde. Bölme işlemi yapar gibi orada bir çizgimiz yok ama buraya 2'ye böldüğünüz sayıyı yazıyorsunuz. Böldüm 2'ye kaç oluyor? 30. Bak böldüklerimi ne yapıyorum? 60'ın altına yazıyorum. 30'u kime bölebilirsiniz? 2'ye. Böldüm 15. Şimdi artık 15'i 2'ye bölemeyeceğiniz için kime geçiyorum? 3'e geçiyorum. 3'e böldüm 5. 5'i de 5'e bölebilirim. Böldüm 1. Siz burada 1'i bulduğunuz an işleminiz bitti. Artık başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Aynı şekilde şunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada kimle başladığınızın hiçbir önemi yok. Yani siz 60'ı ben direkt 5'e bölmek istiyorum deyip 5'e bölebilirsiniz. Ama sıralı gitmek açısından böyle hani küçükten başlayarak gitmek daha iyi. Bir de kesinlikle şunu yapamazsınız. Ben 60'ı 6'ya bölmek istiyorum 10. İşte 10'u 10'a bölmek istiyorum. Ay 0 nereden çıktı? 1 demiyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü şuraya sadece asal sayıları yazabilirsiniz. Tamam. Buraya sadece asal sayıları yazabiliriz. Buraya 4 de yazamazsınız mesela. Buraya 10 da yazamazsınız. Sadece dediğim gibi asalları yazmak zorundasınız.
Bir de şöyle bir yöntemimiz var asal sayı bulurken. Burada işte şu yazdıklarımız asal bu arada. Buraya geldik. Çarpan ağacı yönteminde de şunu yapıyorsunuz. Şimdi sayımızı aldık. Mesela 60'tan devam edelim. Biz 40 yapmayalım. 60'ı yapalım. Şimdi 60'ı aldım. 62 ile başlıyorsunuz. Tamam, bölünüyorsa 2, bölünmüyorsa işte 3, 5 neyse. 2 ile aldım. 2 kere 30. Şimdi artık 2'yi hiçbir şeye bölemeyeceğiniz için 30'dan devam edeceksiniz. 30 da 2 ile 15 değil mi? Artık 2'yi de bak buradakini hiç bölemiyorum. Bu burada kalıyor. 15 ne? 3 çarpı 5. Artık 3'ü de 5'i de bölemiyorsunuz. Demek ki burada asal sayı çarpanları bakın kim çıktı? 2, 3 ve 5 çıktı. Aynı şey. Ama bu bir tık daha uzun geliyor bize. Yani böyle hem yer kaplıyor hem de genelde şu çarpan algoritmasını daha çok kullanıyoruz. Bunu sadece işte sorularda verirse kullanıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi buna bakalım. Burada diyor ki bunların asal çarpanlarını bul. Nasıl bulacağız? Sayıyı önce yazıyoruz, tamam mı? Sayımızı yazıyoruz. Sonra çizgimizi çiziyoruz. 2 ile başlıyorum. 12. 2, 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. 1'i bulduysanız artık işleminiz bitti. Tamam mı? Şimdi o zaman asal çarpanları bunun kimmiş bakın? 2 ve 3 değil mi? Asal çarpanları 2 ve 3. Ama ben bunu asal çarpanlarını kullanarak nasıl yazabilirim? 2 ile 3'ü yazacağım ama 2'den 3 tane var. 3'ten 1 tane var. Bunları ne yapıyorum? Çarpıyorum. Bakın burası 8 geliyor. 8 kere 3'ten cevabınızın doğru olduğunu anlamış oluyorsunuz. 50'ye geldim. Bu sefer de mesela 2 ile başlamasak 5 ile başlasak aynı şey çıkacak. 50'yi 5'e böldük 10. 10'u 5'e böldük 2. 2'yi 2'ye böldük 1. Tamam mı? Burada neler var şimdi? Burada 2 ve 5 var. Demek ki 50'nin asal çarpanları 2 ve 5'miş diyoruz. Ama 50'yi yazarken nasıl yazıyorum? Şöyle 2 çarpı 5 yazacağım ama 5'ten 2 tane var. O yüzden 5'in üzerine 2'yi koyuyorsunuz. Anlaştık mı? Şimdi buraya geldim. 48. Şu hangi rengi kullanmadık? Şunu kullanmadık. Şimdi 48'e geldim. Bu sefer de mesela 3'ten başlayalım. 48'i 3'e bölsek 16. 16 3'e bölünmez. 2'ye böleceksiniz 8. 8'i 2'ye böleceksiniz 4. 2'ye böleceksiniz 2. 2'ye böleceksiniz 1. 1'i bulduk ya, işlemimiz bitti. 48'i nasıl yazabiliyormuşuz biz? 2 ve 3'ü kullanarak. 3'ten bir tane var. 2'den kaç tane var? 4 tane. Yani bu şekilde gösterebilirsiniz. Ve 150'deyiz şimdi. Yine 150'yi aynı şekilde böyle yazıyoruz. Mesela biraz yamuk oldu, bir dakika. Mesela yine 5'ten başlayalım. Tamam mı? 5'ten başladık 30. Sonra 5 ile devam etsek 6. 3'e bölsek 2, 2'ye bölsek 1. 1'i bulduk, işlem bitti. Demek ki 150'nin asal çarpanları kimmiş? 2, 3 ve 5'miş. Ama 150'yi nasıl yazabiliyormuşuz biz? 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 2 diye. Niye? Çünkü 2 tane 5'i kullandık. Tamam mı?
Geldim buraya. Şimdi burada da asal çarpanları şeklinde verilen sayıları ne yapacağız? Bulacağız. Arkadaşlar şurada ben zaten size gösterdim aslında az önce. Hani bu şekilde verse ne yaptık? Bunları açtık ve kontrol sağladık. Burada da aynı şeyi yapıyorsunuz. Şimdi burası 4. Burası 3. Burası 5. Bunları çarpın. 4 kere 3 12. 12 kere 5 60. Yani K kaçmış? K'mız 60'mış. Tamam mı? L'ye bakıyorum. Şimdi 2 çarpı 9 çarpı 7. Bakıyorum 9 kere 7 63. 63 kere 2 kaç? 126. Tamam. Geldim buraya. Şimdi burada da 288'i 2 üzeri A ve 3 üzeri B şeklinde yazmış ya. Bize o A'yı ve B'yi soruyor. Ne yapabilirsiniz burada da? 288'i yine şöyle çarpanlarına ayıracaksınız. 2'ye böldük 144. 2'ye böldük 72. 2'ye böldük 36. 2'ye böldük 18. 2'ye böldük 9. Artık 2'ye bölemem. Şunu biraz yukarıya alayım bir dakika. Artık 2'ye bölemezsiniz. 3'e bölmeniz gerekiyor. 3'e böldüm 3. Tekrar 3'e böldüm 1. Bakın 1'i bulana kadar devam ediyorsunuz. Tamam mı? O zaman 2'den kaç tane kullandık biz? 5 tane. Yani 2 üzeri 5 oldu. 3'ten kaç tane kullandık? 2 tane. Yani aslında 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 2 diye yazabiliyormuşuz bunu. Bu A değil mi? A'mız 5 çıktı. B'miz 2 çıktı. Bunları toplayınca da cevabı 7 olarak bulmuş oldunuz. 360'a bakalım. Şimdi buraya dikkat edin. Burada size kısa yol göstereceğim. Tamam mı? Burada bir kısa yolumuz var. O da şu. 360'ı tek tek böyle algoritma şeklinde yazmanıza gerek yok. Neden yok? Çünkü 360 dediğiniz şey direkt olarak 36 çarpı 10 diye akla gelir, değil mi? 36 ile 10'u yazdıktan sonra bunları ayırabilirsiniz. Nasıl yani? Şimdi 10 2 çarpı 5'tir. Zaten hemen iki tane asal çarpanı bulduk bile. 36'ya baksak 36'da 9 çarpı 4'tür. Şimdi 9 ile 4 asal olmadıkları için bizim onları asallaştırmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacağız. 9 dediğiniz şey 3'ün karesi, 4 dediğiniz şey de 2'nin karesidir, değil mi? Yani şöyle bir şey oldu şimdi. Ama burada düzenleyebileceğimiz bir kısım kaldı. O da şurası. Çünkü ikiler ayrı gayrı duruyor. Onları bir birleştirmemiz lazım. 3 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 yapıyorsunuz. Neden? Çünkü 2 tane 2 bir tarafta, bir tane 2 bir taraftaysa onları bir araya getiriyoruz. Ve cevabımızı bu şekilde bulmuş oluyoruz. A, B, C diyor. 2, 3 ve 1 topladığımız zaman da cevabı 6 olarak bulmuş oluyorsunuz. Tamam mı? Geldik buraya. Şimdi ne yapacağımızı da bir göstereyim size. Şurayı çözsek mi acaba? Bu iki kısmı soru çözümü kısmında anlatayım size, tamam mı? Çünkü bir 20 dakikalık video oldu. Onu ikinci kısımda anlatacağız. Bir sonraki videoda asal sayılarla ilgili soru çözeceğiz. Görüşürüz.